Bu hafta İran'ın kalbinde tarih, kültür ve sanatın büyüleyici dokusuyla bezenmiş İpek Yolu'nun incisi, Şah Abbas'ın gururu İsfahan gezimize devam ediyoruz. Binlerce yıllık Pers medeniyetinin ruhunu yansıtan, Selçuklular ve Safeviler gibi Türk devletlerine başkentlik yapmış, şairlerin ilham kaynağı bu kadim şehirde öncelikle dünyanın süsü anlamına gelen meşhur Nakş-i Cihan Meydanı'nı gezeceğiz. Meydanı çevreleyen görkemli yapılardaki ince detaylarla her adımda tarihin izlerini sürüp her köşede eşsiz sanat eserleriyle karşılaşacağız. Ali Kapu Sarayı'nda Safevi şahlarının meydandaki gösterileri izlediği terasta başı açık kadın resimleri ve incelikli saray süslemelerini görüp sarayın hemen karşısında Şah Abbas'ın sadece kendi haremine özel yaptırdığı Şeyh Lütfullah Camii'nin kubbesine yansıyan tavus kuşu figürünü ve muhteşem çini süslemelerini hayranlıkla izleyeceğiz. dört yüz yıl önce halkın ayağını yeni yapılan camiye alıştırmak için kuş uçuşu ile yedi yüz kilometre uzaktaki Necef'ten Hazreti Ali Türbesi'nden İsfahan'a kim bilir ne zorluklarla getirilen Şah Camisi'nin kapısını görüp, tarihi on birinci yüzyıla kadar uzanan Orta Doğu'nun en eski ve en büyük çarşıları arasında yer alan Kayseriye Çarşısı'nda İran'a özgü halılar, minyatürler ve geleneksel el sanatlarının nasıl yapıldığını izleyeceğiz. Kafeleri, küçük lokantalarıyla alışveriş yapanlara mola imkanı da sunan bu tarihi çarşıda İsfahan'a özgü naneli ayran ve kuşvil tatlısını da denemeden geçmeyeceğiz. Hadi şimdi gelin UNESCO Dünya Miras Listesi'ndeki Nakş-i Cihan Meydanı'nın büyülü atmosferine birlikte adım atalım ve bu eşsiz alanda unutulmaz bir yolculuğa çıkalım. Dördüncü günümüz İran'da. Spor ayakkabılar giyinmişiz ikimiz de. Bugün demek ki çok yürüyeceğiz. Böyle otlu peynirler var.
Raziyaneyle, şivit ile
Evet, rezeneli, şinekli. Evet, buradan da şu tarafa geçelim. Şöyle bir e,
soğuk su, sıcak su, buğdayı haşlıyorlar.
hmm, buğday.
Evet, bu şekilde bu kıvama gelsin diye.
Evet, ismi Halim.
Çok güzel. E, evet, halim.
Halim, buğdayı.
İranlıların e, meşhur bir kahvaltı yemeği.
Ha, tamam, bunu deneyeceğim o zaman demektir.
<laughs> Tarçın üstünde, evet, çok güzelmiş.
Evet. <laughs> Tarçınlı.
Bir de bu
Ben bunu e, denemedim, bilmiyorum nedir.
hmm, sebzeli bir şey sanki.
Ama e, evet, nohut içinde.
Evet, nohut var. Ve de yeşil sebze var.
Evet. Evet.
Bu e, nereye özgü bir ço- şeydi? Yemekti, çorbaydı daha doğrusu. Çorba diyorsunuz ama bu e, lapa kıvamında.
Abadan. Evet, da, evet kıvama gelmiş.
Abadan.
Evet, <clears throat> Abadan. مال شهر آبادانه. یه مدل آش شله قلمکاره. Eti var içinde, mercimek var, nohut var, sebzeler var. Piş, haşlamış, bu kıvama getiriyorlarmış.
Evet, haşlayıp iyice püre, püre haline getirilmiş.
Abadan bölgesinin. Evet.
Bu da helum.
Halim.
Hellim. Bu da buğday e, pişirilmiş.
Halim. Evet. Evet.
Lapa haline getirilmiş. Buna da
Et ve heşterhan etiyle.
peşterhan.
<laughs> Heşterhan. <laughs> Siz ne diyorsunuz? Bu kalemun hindi. Hindi etiyle.
Hindi. Hmm, hindi etiyle.
Evet. Bu da hindi etiyle haşlıyorlar.
Hı hı.
Bu kıvama geliyor. Onun adı halim. Tuz ya da şeker ilave ediyorlar. Bir de tarçın.
Evet, yerken tuz ya da şeker isteğe göre ilave edilebiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Güneşli pırıl pırıl bir İsfahan sabahı. Yollar daha sakin. Sabah otelden çıkıyoruz şimdi. Nakş-i Cihan Meydanı'na gideceğiz. Nakş-i Cihan Meydanı. Safevi Devleti'nin kurucusu ve ilk hükümdarı Şah İsmail Türk'tü. bin beş yüz ikide Nahçıvan yakınlarında Akkoyunlu Elvend Bey'i mağlup edip Safevi Devleti'ni kurmuş, Tebriz'i başkent ilan etmişti. Kendisinden sonra gelen oğlu Şah Tahmasp, Osmanlıların saldırıları nedeniyle başkenti daha güneydoğuda Kazvin'e taşımış, hanedanın devamında bugün gördüğümüz bu büyük meydanın çevresindeki yapıların inşa edilmesini sağlayan Şah Abbas ise başkenti verimliliği, ticari yollara yakınlığı ve Osmanlı-Özbek sınırlarından uzaklığı dolayısıyla daha güvenli bir yer olan İsfahan'a taşımıştı. Başkentin Türklerin yerleşik olduğu bölgeden İsfahan'a taşınması Tebriz'in siyasi ve kültürel önemine zarar verse de Safevi şahlarının ve ordusunun ana dili olan Türkçe, Tebriz ve Kazvin'de olduğu gibi yeni başkent İsfahan'da da saray ve orduda geçerli dil olmaya devam etmişti. Tıpkı çağdaşları Osmanlı ve Babürlü hükümdarları gibi Safevi şahları da hükümdarlıklarının ilahi bir amaca hizmet ettiklerine inanıyordu. Şah Abbas bin beş yüz doksan yılında İsfahan'da yeni dini ve ticari yapılar inşa edilmesini emrettiği bir ferman yayınlamıştı.
Bu fermanla inşasına başlanan devletin yeni siyasi, ticari ve dini merkezi Nakş-i Cihan Meydanı, Selçuklulardan beri İran'daki birçok yapıda kullanılan ve İran camileriyle özdeşleşen dört eyvanlı, revaklı ve açık avlulu mimari planın büyük dikdörtgen bir alana yansıtılmış hali gibi.
Meydana giriyoruz. Nakş-i Cihan Meydanı'na. Dünyanın en büyük ikinci meydanı.
Meydanın ortasında bulunan geniş havuz, fıskiyelerden gelen su sesleri, çevresindeki yeşil alanlar ve çiçek tarhları ile huzur dolu bir atmosfer sunuyor. Meydanın dört kenarının tam orta kısımlarında dört ayrı mimari yapının anıtsal taş kapıları bulunuyor. Kuzeydeki kısa kenarın tam ortasında Kayseriye Pazarı'nın girişi, onun tam karşısında Şiilik inancının Safevi Devleti ile bağını vurgulayan Şah Camii'nin kubbesi ve minareleri yükseliyor. Meydanın uzun kenarlarından batı kenarında Ali Kapu Sarayı, onun hemen karşısında doğu kenarında ise Şeyh Lütfullah Camii, dünyevi hükümranlık ve uhrevi gerçeklik arasında kurulan diyaloğu görünür kılarcasına karşılıklı yerleştirilmiş. Meydanın kenarları bu dört yapının anıtsal girişleri dışında iki katlı revaklarla çevrelenmiş. Bu nedenle meydanda gezerken dışarıdaki hiçbir bina görünmüyor ve böylece tarihi tam anlamıyla hissedebiliyorsunuz. Timur dönemine ait bir yapı olan fakat Şah birinci Abbas tarafından bin beş yüz doksan yedi yılında yeniden inşa edilen Ali Kapu Sarayı, bizdeki Bab-ı Ali'nin karşılığı olarak Yüce Kapı, Devlet Kapısı anlamına geliyor. Yapıldığı dönem için bir gökdelen niteliğinde kırk sekiz metre yüksekliğinde ve altı katlı olan saray, Safevi Hanedanı'nın ve imparatorların resmi ikametgahıydı. Ali Kapı'nın da içinde yer aldığı Devlet Sarayı kompleksi birbiriyle bağlantılı ve farklı işlevler için kullanılan birçok yapıdan oluşuyordu. Sarayın zemini, tavanı ve duvarları değişik süslemelerle bezeli elli iki odası bulunuyor. Girişte avlunun birbirlerine sütunlarla bağlı iki köşesinde duvara dönük sessizce konuşan iki kişi birbirini duyabiliyor. Fakat ortadan geçen insanlar onların aralarında ne konuştuklarını duyamıyor. Böyle bir akustikle dört yüz yıl önce muhafızların aralarında gizlice haberleşerek girişi daha iyi kontrol etmeleri sağlanmış. Üstteki kubbenin iç yüzeyinde orta kısımda güneş tasarımı bulunuyor. Etrafındaki arabesk desenler büyükten küçüğe ritimle ve tamamen bu küresel alana uygun olarak dizilmiş.
Birinci ve ikinci katlara koridordan geçerek dar merdivenlerden çıkılıyor. Bu katlar Şah'ın misafirlerinin Şah'la tanışmadan önce izin bekledikleri bekleme odaları olarak hizmet veriyordu. Sarayın dekorasyonunda alçı, çini, ayna, kabartma, tuğla, gri çiniler ve ahşap oymalar kullanılmış. Ayrıca iç dekorasyonda her ne kadar tahribata uğrasa da ünlü Safevi ressam Rıza Abbasi'nin resimleri bulunuyor. Sarayın en ilgi çekici bölümlerinden biri olan terasta çınar ağacından yapılmış on iki metre yüksekliğinde on sekiz zarif sütun bulunuyor. Tüm Nakş-i Cihan Meydanı'na hakim bu terasta şah ve çevresi saray törenlerini, eğlenceleri ve çok sevdiği polo maçlarını izlermiş. Burada tavan ahşap kabartma ve sanatsal oymalarla süslenmiş. Safevi saraylarının en önemli özelliklerinden biri etraflarında kalın duvarların ve kalelerin olmamasıydı. Şahlar kendilerinin imamların yeryüzündeki temsilcisi olduklarına inandıklarından tevazu ve cömertlik kavramlarına daha çok önem vermişler, görünürlük ve açıklık felsefelerini mimariye de yansıtmışlardı. Meydanın güney cephesinde bulunan ve inşaatına bin altı yüz on bir yılında başlanan Şah Camii, İmam Camii ve Abbasi Camii gibi farklı isimlerle adlandırılan cami tam on sekiz yılda tamamlanmış. Camiyi yaptıran Şah Abbas, inşaatın bitimine aylar kala vefat ettiğinden burada ibadet etme fırsatı bulamamış maalesef. Girişte tam ortada camekan içinde korunan bu mermer kap Sengi Ap yani su taşı olarak isimlendiriliyor. Özel günlerde şerbetle doldurulan bu kaptan halka kepçe kepçe şerbet dağıtılırmış. Normalde her şehirde cuma namazının kılındığı bir cami olur ve halk cuma namazlarını bu camide kılardı. İsfahan'da bir sonraki bölümümüzde göreceğimiz Safevilerden önce Selçuklular zamanında yapılmış bir cuma camii varken Şah Abbas halkı kendi camiine alıştırmak için yedi yüz kilometre uzakta Necef'teki Hazreti Ali Türbesi'nin kapılarını söktürüp burada kendi yaptırdığı camiye taktırır. Türbeye de yeni altın kapılar yaptırır. Bu şekilde kutsal değerler konusunda çok hassas olan Şiilerin giderek akın akın bu camiyi tercih etmelerini sağlar. Tamamen gümüş kaplı, üzerinde ince metal işçiliği bulunan altın işlemeli Hazreti Ali kapısını görüyoruz.
Giriş kısmı meydanın güney kenarında olduğundan caminin kıble yönünde kırk beş derecelik bir açıyla kıvrılması gerekmiş. Ve bu meydana bakan taç kapı ile aynı zamanda namaz kılma yeri de olan açık avlu arasında kıvrık bir koridorun inşa edilmesiyle başarılmış. Cami dört eyvanlı, açık avlulu ve mihrabın bulunduğu salonun büyük bir kubbeyle örtüldüğü klasik bir İran Cuma Camii planına sahip. İki yanındaki açık avlulu iki medrese bu camiyi öncülerinden ayıran en önemli mimari yenilik. Medreseler mihraplı salonun iki yanına yerleştirilmiş. Caminin en dikkat çekici özelliklerinden biri iç ve dıştaki tüm yüzeylerin mavi, lacivert, turkuaz ve sarı ağırlıklı muhteşem renkli çinilerle kaplanmış olması. Ahşap şerefeli minareleri, turkuaz renkli çinileri, Rıza Abbasi tarafından yapılan hatları ve muhteşem akustiği ile Safevi mimarisinin başyapıtlarından biri olarak kabul edilen caminin mimarı ise Ali Akbar İsfahani. Ana kubbenin yüksekliği elli iki metre. Kubbenin içi, dışı, duvarların tamamı Yezd şehrinden getirilen muhteşem çinilerle kaplı. Kubbenin içinde muazzam bir akustik var. Öyle ki ayağınızı yere vurduğunuzda yedi defa yankılanıyor.
Şeyh Lütfullah Camii'nin açılmasına on dakika kadar falan var. Biz o yüzden hemen burada bir kafeterya gibi bir yer gördük. Evet, ileride bir masa var. Boş. Yukarıda böyle avizeler. Serin içerisi İsfahan'a özgü bir tatlı. Uşvi mi? Uşvi. Ha, filin kulağı anlamına geliyor.
İnsanlar gülsün diye.
Şaka.
Şaka, evet.
Şaka. Evet.
Şaka yapıyor.
Şampanya. Şampanya diye getirdiler bunu. <laughs>
Beyaz şampanya içinde.
Evet. Aa, şey değil mi bu? Ayran. Ayran, evet. Kuş ile birlikte bu ayran içilirmiş. Hmm, ikisi birlikte tüketiliyor. Bizim lokma tatlısına benziyor. Lokma tatlısının dikdörtgen olanı. Hamur kızartılmış, değil mi?
Hmm.
Ondan sonra şerbette bekletilmiş.
Evet, evet, öyle.
Evet.
E, ayran yine buzlu ve içinde kekik falan var. Otlarla lezzetlendirilmiş, tatlandırılmış.
on birinci yüzyıldan itibaren farklı dönemlerde farklı kişiler tarafından inşa edilen han, dükkan, medrese ve mescitten oluşan oldukça büyük bir kapalı çarşı kompleksinin giriş kısmı olarak tasarlanan Kayseriye Pazarı'nın girişi, Nakş-i Cihan Meydanı'nın kuzeyinde kısa kenarın tam ortasında yer alıyor. Şah Camii'nin inşasından önce İsfahan şehrinin Cuma Camii'nin de bulunduğu Selçuklular dönemindeki eski meydana bağlanan bu pazar kompleksi, şehrin bütün yeni yapıları, meydanı ve bahçeleri gibi simetrik ve muntazam bir plana sahipti. Yıllar ve hatta yüzyıllar içinde bu geniş pazar kompleksi yeni dükkan, han, medrese gibi ilavelerle onlarca kat daha büyümüş ve şehrin en canlı ticari merkezlerinden biri olarak günümüze kadar gelmiş. İsfahan'da halı üreten tüm atölyeler Şah Abbas'ın himayesi altındaydı. O dönem bu sanata duyulan yoğun ilgi İsfahan'ın el yapımı halı dokumacılığında en prestijli merkezlerden biri haline gelmesini sağlamış ve en zarif, en değerli halılar Safeviler döneminde dokunmuştu. Halı, kilim, galemzani, minyatür, telkari, minekari, hatem gibi el sanatlarının en güzel örneklerini bulabileceğiniz çarşıda giyim kuşam, her çeşit baharat, meyve sebze her şey bulunuyor. Ali Kapu Sarayı'nın tam karşısında meydanın doğu cephesini süsleyen Şeyh Lütfullah Camii bulunuyor. Timurluların yüzyıllar öncesine dayanan türbe yapılarına benzeyen cami kubbesi dikkat çekici.
Karşıda Ali Kapu. Ali Kapu'dan gördüğümüz mescitte
Şeyh Lütfullah
Şeyh Lütfullah,
Minaresiz mescid.
Minaresiz mescit olarak da geçiyor. Şöyle görelim. Yine muhteşem desenler var.
Biraz önce gördüğümüz halka açık olan Şah Camii'nin aksine Şeyh Lütfullah Camii sadece Şah ve ailesinin ibadet etmesi için yaptırılmış. Bu nedenle namaz saatlerinin duyurulmasına da gerek görülmediğinden cami minaresiz olarak inşa edilmiş. Şah ve ailesinin Ali Kapı Sarayı'ndan camiye rahat gidip gelebilmesi için meydanın altından buraya iki yapıyı birbirine bağlayan bir de tünel yapılmış.
Cami ismini Şah Abbas'ın Lübnanlı kayınpederi ve dönemin Şeyhülislam'ı Şeyh Lütfullah'tan alıyor. Şeyh Lütfullah, gaybet döneminde cuma namazının kılınmasını sadece meşru değil, aynı zamanda farz kabul etmesiyle Şah Abbas'ın imami otoriteye dayandırdığı siyasi ve dini meşruiyetini destekleyen çok önemli bir zemin yaratmıştı. Tıpkı Şah Camii'nde olduğu gibi Şeyh Lütfullah Camii'nde de taç kapı ve mihraplı salon arasında kıvrımlı, loş ışık ve çini süslemeleriyle büyüleyici mistik görünüme sahip bir koridor oluşturulmuş. İran'da gördüğüm camiler arasında çini süslemelerinin en görkemlisi buradaydı diyebilirim. Mavi, sarı, krem renkleriyle benzersiz güzellikteki çiniler, diğer camilerin çinilerinden farklı olarak önceden hazırlanmamış. Hepsi yerinde ince ince işlenmiş. İşlemeler ve hatların bir kısmı yine ünlü Safevi sanatçı Rıza Abbasi tarafından yapılmış. Caminin yapımında en iyi malzemeler kullanılıp en yetenekli ustalarla çalışılmış. Çiçekler, kuşlar ve hayvan figürlerinin eşsiz uyumuyla adeta bir mücevher kutusuna benzeyen cami, Safevi mimari ve süslemesinin mükemmel bir örneği. İbadet alanının giriş kısmında durup kubbenin merkezine doğru bakıldığında güneş ışınlarının yansımasıyla oluşan tavus kuşu figürü Şeyh Lütfullah Camii'nin en güzel detaylarından sadece biri.
Karşıdan girerken gördüğümüz tavus kuşu silüeti e, bu taraftan görünmüyor. Sadece ilk giriş kısmında görünüyor. Safeviler zamanından e, dört yıllık bir kapı.
Evet.
Bu e, Şeyh Lütfullah Camii'nin kapısı. Hala o kapı yani. He?
Evet.
Ay be. Şuraya bak. Buradan girdiğinizde de diyelim ki yaşlı bir insan geldi. Burada yoruldu ve dinlenmek istedi. Şu alanlara firneşin deniliyor. Buralarda oturup dinlenebiliyorlar.
Buyurun.
Geçelim.
Oh.
Nakş-i Cihan Meydanı'ndan ayrılıyoruz. Hoşça kalın.